Merhaba arkadaşlar. Şimdi roman konusuyla ilgili Tanzimat'tan Cumhuriyet'e kadarki roman konusuyla ilgili konuşacağız. Roman türü edebiyatımıza Tanzimat döneminde giren bir türdür. İlk defa Yusuf Kamil Paşa'nın Fenelon'dan çevirdiği Telemak adlı eser roman olarak dilimize kazandırılmıştır. Bizde ilk roman örnekleri genelde halk hikayelerinin veya meddah hikayelerinin romana aktarılmasıyla ortaya çıkar. Ve bunları genellikle Ahmet Mithat Efendi başlatmıştır ki ilk yerli roman örnekleri Ahmet Mithat Efendi'nin yazdığı romanlardır. Daha sonra Tanzimat döneminde roman, birinci döneminde roman iki kanaldan ilerlemiştir. Biri Ahmet Mithat Efendi ve diğeri Namık Kemal. Ahmet Mithat Efendi yazı makinesi diye de adlandırılır. Çok üretken bir yazardır ve popülist eserler yazar. Daha avama yönelik eserler yazar. Kolay okunulan eserler yazar. Namık Kemal ise daha edebi, daha elit kesimlere yönelik eserler yazar ve bu şekilde takipçileri oluşmuştur bunların. Romantizm birinci dönemde oldukça etkilidir. İkinci dönemde realizm etkili olmaya başlamıştır. Romantizmin etkisi dolayısıyla birinci dönem romanlarında ciddi kusurlar vardır. Yazar işte araya girer, kişiler çok taraflıdır veya tek taraflıdır. Çok taraflıdan kastettiğim aşırı taraflı anlatılmıştır. Yani iyiler çok iyidir, kötüler de çok kötüdür anlamında söylemeye çalışıyorum. Bizim için Batı o zamanlarda Fransa demektir ve romanla ilgili bütün aldığımız örnekler genellikle Fransız edebiyatından alınmıştır. Romanlarda, Tanzimat dönemi romanlarında çoğunlukla yanlış batılılaşma, kölelik, savurganlık, tabii ki değişmez konumuz aşk, bunlar işlenmiştir. Genelde olaylar İstanbul'da geçer. Bazı hikayelerde şeye doğru, Servet-i Fünun dönemine doğru İstanbul dışında mekanlarda anlatılmaya başlamıştır ama çoğunlukla olaylar İstanbul'da geçer. Birinci dönemde sade bir dil kullanılmış ama ikinci dönemde bu dil biraz daha ağırlaşmıştır. Az evvel de söyledik, Namık Kemal ve Ahmet Mithat Efendi farkı var. Birinci dönemde özellikle gereksiz betimlemeler vardır. Tam bir acemilik dönemidir aslında. Dolayısıyla bir kısım eksiklikler söz konusudur.
Recaizade Mahmud Ekrem, Sami Paşazade Sezai, Nabizade Nazım gibi isimler ikinci dönem Tanzimat yazarlarıdır roman alanında. Ahmet Mithat Efendi, Namık Kemal gibi isimler ise Tanzimat'ın birinci döneminin önde gelen yazarlarıdır. Birinci dönemde romantizm, ikinci dönemde realizm daha baskındır. Birinci dönemde sade bir dil kullanılmaya çalışılmış. İkinci dönemde kısmen daha ağır bir dil kullanılmıştır. Mekan İstanbul'dur. Böylece bir genel tekrar yapmış oluruz. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için.